Merhabalar arkadaşlar. Bugün size diş beyazlatma nasıl olur onu göstereceğim. Aslında birkaç tane yöntem var ama en kolay ve en pratik olan yöntemi göstereceğim ilk size. Şöyle bir resmimiz var arkadaşlar. Şurada hızlı seçim aracındaki birinci katmandakini seçiyoruz. Ondan sonra fotoğrafımızı yakınlaştıralım. Şöyle diş kısımlarını alalım arkadaşlar. Taşıp taşmaması önemli değil. Size nasıl geri alınacağını da göstereceğim arkadaşlar. Şöyle seçiyoruz. Şöyle et kısımlarını arkadaşlar almamız için alt tuşuna basıyoruz. Alt tuşuna bastıktan sonra fareyle şöyle inceltiyoruz. Etler alınsın ki rengi değişmesin, yani beyaz olmasın diş gibi. Şöyle seçiyoruz. Evet, seçtikten sonra tabi arkadaşlar bu arada şunu da söylemeden geçmeyeyim. Şöyle yaparken arkadaşlar bazen böyle aşağı kayabilir, yani dişinin de altına inmiş olabilir. Alt tuşundan elimizi tekrar çekip yine aynı şekilde tıklıyoruz. Yine üste çıkarsa yine alt yaparsınız. Tabi yaptıkça onu öğreneceksiniz arkadaşlar. İşlemimiz bu kadar. Şimdi burada ayarlar kısmı var arkadaşlar. Şurada. Şöyle göstereyim. Orada ton doygunluğu var. Basıyoruz. Ondan sonra şurada kalıp kısmı yazıyor. Kalıp kısmına tıklıyoruz. Rengimiz sarı olduğu için sarıya tıklıyoruz. Ondan sonra şöyle dişe odaklanın arkadaşlar. Diş kısmına bir bakın. Sarıya tıkladıktan sonra ondan sonra alıyoruz seçimimizi, beyaza doğru ilerletiyoruz. Bu kadar basit. Bir dakikanızı bile almaz yani bu işlem. Tekrar eski görünüm bu. Beyazlatıyoruz. Tabii ben daha çok %60'larda falan kullanıyorum. Daha hani orijinal gözüktüğü için. Seçimimizi aldık. Şuraya tıklayabiliriz. Kapatabiliriz artık. Ondan sonra bu resmi kaydetmeden önce sağ tıklıyoruz. Şu katmanın üstündekine. Sağ tuşuna bastıktan sonra görüntüyü birleştiriyoruz. Görüntü birleşiyor. Sonra fotoğrafımızı kaydediyoruz. Fotoğrafımız kaydoldu. Bu kadar. Ondan sonra bazı arkadaşlar diyor ki tamam olan bir resmin üstüne yaptım kolay ama benim resmim o kadar hani piksel olarak güzel çıkmadığı için resmimin şeyini yapamıyorum ya da bir resimdeyken olmuyor diyorlar. Onu göstereceğim. Kendi resmimde göstereyim de. Tabii çok sarı değil benim dışımda gerçi ama göstereyim. Şöyle seçimden seçiyoruz yine arkadaşlar.
Yine taşan yerleri alt tuşuna basarak alıyoruz. Aldık arkadaşlar. Sonra yine aynı şekilde ayarlardan ton doygunluk sarı kısma tıklıyoruz, sarılara. Ondan sonra yine şöyle dışı odaklanın. Beyazlatıyoruz. Görüyorsunuz. Fazla sarı olmadığı için belki fazla belli olmuyor ama dikkatli bakarsanız eğer farkı anlarsınız şöyle. Şöyle göstereyim. Hatta biraz siyah çekeyim ki görün diye. Evet, işlemimiz bu kadar arkadaşlar. Yine aynı şekilde görüntüyü birleştir diyoruz. Sonra bunu da kaydedebiliriz. Bu resmimiz de olmuştur. Evet arkadaşlar, başka yorumlarınız olursa, başka bir bilmek istediğiniz şeyler olursa Photoshop hakkında kısa sürede size ne kadar hızlı şekilde yapıldığını gösteren videolar çekebilirim. Hepsini bana bildirimler kısmında, yorum kısmından yazarsanız bakarım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.